Tekrar yine aynı yere geliyoruz. Sürekli başa sar oluyor ve uyku felci geçirme yolunda tekrar oyunumuza devam ediyoruz. Ee, bu yayına başlangıç yapamadım ya. Dur, bu yayın başlangıç olmadı. Neyse, oldu gibi düşünün. Neyse, olduğu kadar güzel bir başlangıç oldu bence. Evet. Ee, yayının kapak fotoğrafını ayarlayayım hemen siz gelene kadar. Kapak fotoğrafı önemlidir. Neyse dur. Dakika da çok geçmesin diye şey yapıyorum. Ee, ve şimdi şöyle dayamamız lazım. Ha, evet. Ve Minki. Aman. <laughs> Çok tatlı ya. Yalnız benim bu oyundan sonra tekrar bu zarla yemek yapma tarzı videolarını izleme isteğim geldi. İzleyeceğim. <laughs> Benimki biraz daha samimi bir böğüydü. Ama gece gece bağıramıyorum da. Vuu, bunu beklemiyordum. Gerçi neyi bekleyip yani burada beklemediğimiz her şey oluyor. Onun bana uyguladığı tarif. <laughs> Allah. Ay, kırmamak acısı açısından. Ay, bu ne dostum? Kırmamaya çalışıyorum seni, korkutmamaya çalışıyorum. Ee, geri mi? Dur. Şunları da alamıyoruz ki elimize. Geri gidiyoruz galiba. Aa, asansör bak yine. Uyku felci geçireceğiz. Evet. Feeling lucky. Evet, çok şanslı hissediyorum. Side eye falan. Öyle deyince öyle anlaşıldı. Ee, ya şu kapak fotoğrafını ayarlayamadım yayının ya. Diğer yayınların kapak fotoğrafı zaten berbat olmuş. Aa, radyo. Önceden var mıydı bu burada ya?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
Bak mantıklı bu Black.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Şu Türkçe alt yani ses olunca altyazıya odaklanılmıyor ya. Alt, seste farklı bir şey söylüyor, altyazıda farklı bir şey algılamaya çalışıyorsun. Hani İngilizce altyazı olsa daha fazla anlarım Türkçe altyazıdan herhalde. Ne bileyim. Bir de altyazılar çok sinir bozucu. Aman uyanıyor muyuz? Ya daha yeni başlıyoruz. Woohoo. Ne oldu? Minki. Yüzde dokuz ekstra e, şey tasarruf modunu açarsan yetme ihtimali var. Ay ne yaptım ya? Hu. Şey burada ölen olamaz çünkü burası bir rüya. Garip. Devam ki. Arada masum bir beans böyle Sunday günü. Oh, açılmıyor. Efendik. Minki. Sabahlayamayız çünkü annem o kadar izin vermedi. Aslında yayını bile yarım saat aç demişti. Allah. Yine düştük. Yayına bile yarım saat aç demişti ama ben bir saat yaptım. Yine mi düşeceğiz? Hadi sonsuzluk yapalım. Ya buradan gidilmiyor. Allah'ım. Aa şurada ne var? Yok.
Uy. Aa dur. Buradan nereye dostum? Ha, bunu fark etmemiştim böyle. Ay düşecektik. Sen daha düğün sabahı. Ya üf, şuradan bir eşya meşya alamıyor muyuz? Evet size sor. Bir şu bölüme ya. Arkadaşlar odaklanalım. Ha buradaymış.
Selam. Bay bay.
Aha yine radyo. Ne diyecek acaba? Yine aynı şeyler.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before. You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, the kind you know everyone else is enjoying. And that's exactly why we're here to help.
Evet oydu. Pizzeria Roblox'ını oynamaya devam edecek millet. Ee, selamı varmış. Öyle dedi. What is that? Ee, ha şurada merdiven varmış. Evet Black. Burası bayağı Black. Yine müzikler başladı.
Warning. You were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further. You are responsible for failing to make this crucial distinction.
Kendimizi de şöyle bir büyütemiyor muyuz? Ya ben zıplıyorum. Bununla ne yapacağız ki şimdi biz? Aa, hadi be. Bu kadar büyüyor galiba. Evet.
Bunu ışık olarak mı kullanacağız? Evet. Ya bir zekilik var işte ya. Hmm. Şuradan niye çıkamıyoruz? Ha, evet. Muz neye bir şey diyemiyoruz çünkü muz konuşmayı bilmiyormuş. Yazalım bu yayından sonra. <laughs> Ben mi? Ben ikimiz de cevaplayalım o zaman. Kime he dedi şimdi? Ya ben o kadar ben oyun ben yayın yani oyunları izlemek yerine kendim oynadığım için <laughs> yani öyle oluyor. Ama izleyeceğim zaman yani arada böyle izliyorum tabii. Ee, kim var? Reklam yapmaktan bir şey olur mu ne bileyim. Ar- Arkadaşlar siz benden başka kim- hiçbir yayıncı izlemeyin, bunu söyleyeyim ben size. Şey kaç dakika oldu? on bir. Ya şu bölümü Allah küçücük. Ya çok tatlı. <laughs> Barbie bebekleri için falan. Uy. Minki sakin. Çok istiyorsanız topluluktan yazarım, Allah Allah. Ya küçülme aga. Sizi şuradan şöyle alabiliyor muyuz? Hayır. Ha, ha tamam, ışık getirdi bize, tamam. Evet. Karanlıktan çıkışı göremiyoruz ki ya.
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than one percent of patients? This correlates strongly with the ninety-nine percent of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
Bilmiyorduk, bilmiyorduk. yüzde doksan dokuzun neyi? O tarafı okuyamadım. Minki'nin mes- canlı yayın mesajı engelledi. Orada bir şey yazıyor muydu? Neyse biz nadiriz millet. Biz e, özeliz. A iki ama yok. Ait ya. Ne alaka?
Oo, hepsi tek tek açıldı. Böyle işte çılgın çılgın atlıyorum oradan oraya. İşte kapı varken neyse. Sonra da yayın niye bu kadar uzun oldu diye sıçtım. Neyse. Aha yine asansör yine. Ya kardeşim siz önce bakalım. Ya kardeşim siz bilmiyorsunuz uyandırmayı. Kaç defa asansöre bindik Allah Allah. Ben kesinlikle bu kadar şey yapamadım yani. Birkaç defa öyle hatta anlatmışım size gerçekten. Lan ne oluyor? Dur neyse biraz anlatırım. Uuu. Artık uyanmamız için milyon tane şey değil mi bu uzaktan eğitimde kurduğum alarm sayısı. Sil öyleydi yalnız. Şey yok ca- canlı yayında yok ay uzakta şey yapıyordum. Her beş dakikada bir yayın. Ay yayın diyorum bak yayın kelimesini okudum. Her beş dakikada bir e, alarm. Beyin çok garip bir şey arkadaşlar. Orada yayın kelimesini okudum. Bir anda yayın dedim. Ya. Ya böyle işte. <laughs> Ne diyorum ben ya? Neyse konuşmamaktan iyidir söylediklerim. Boş yapmak güzeldir. Ben çok boş yapıyorum evet. Ya. Ben en son ne diyordum bir şey anlatacaktım. Anlatırım birazdan dedim unuttum. Neydi ya? Kanka sen niye buraya sabitlendin ya? Ha burada sabitle. Tamam. Niye? Bir şey, asansöre girerken bir şey anlatacağım dedim sanki ama. Ha şuradaki kapıyı alacağız ya. Oyun sardı yalnız güzel. Güzel yapmışlar bence. Güzel bulmaca. Uuu. Aman bir sürü küçük kapı. Barbie bebekleri oyuncak. <laughs> Hala Barbie bebek düşünüyorum.
Kanka bu ne ya? Evet işte böyle. Let's go. Huu. Ha şey diyordum, tamam hatırladım.
Attention! Doctor Pierce requires you to note the following risks of dream overexposure. Significant memory loss, both quantitative and qualitative. Hallucinations of dreaded or annoying objects.
Oo.
Unrealistic beliefs about the lengths of hallways. And other side effects which have not yet been discovered or which cannot be understood.
Şey demiştim. Shifting ya kapansana. Shifting diyordum en son. Ee, ben bir ara çok yaklaşmıştım bayağı. Lucid Rüya yöntemini deniyordum ama hatta ya gerçi ben bir- önceden zaman da anlatmıştım toplulukta nasıl o şey olduğunu. Kankam diyor şurada dursanıza niye oraya gidiyorsun? Çünkü şunu al. Ya ağlamıyorum. Allah'ım. Neyse. Kayıyor. Üf. Ya oradan çekil. Heh, tamam. İşte böyle. Sen niye enayisin? Bir an Mink'i kaplumbağa deden deyip üzgün emojiyi koysan nasıl olur diye düşündüm. Yani şey cevap olarak bize. Bunu, bunu söylesin. Yayın ne dedin de geçti bak okuyamıyorum. Geri almak için geri aldım. Ne? He, şöyle tamam. Anladım. Kaç dakika oldu? on yedi. Aa, dur. Başka bir kapı falan mı var burada? Ne yapacağız? Ne bileyim. Çekil kanka. Aman. Açıldı kapı. Dur artık. Wii, wii. Minik minik elma. Bu ne?
Kesin yol bur- buradan değil ama. Ha, buradanmış. Bizim buraya elmayı getirmemiz gerek. Ama şuradan getirirken ne olacak? Neyse şaka, bu arada ben okuyamadım chat'i. on dokuz dakika olmuş yayın, olamaz. Hayır, gel şuraya. Ya yürüsün. Sinir bozucu. Seni sürüklüyorum. Aman gitme. Aa dur, aşağı yol mu? Yok. Ama neyse atlayalım. Oo, dur. Yürü. Hayır, oraya değil. Ya. Ha şöyle şu var değil mi? E, bunu mu kapatmamız gerek? Ya üf, nasıl olacak bu iş? Ha. Ya sinir bozucusun var ya. Şu önünü kapatacak bir şey lazım. Ee, şuradan mı? Gerçi o buradan da olmuyor. Ya burada ne yapacağız? Arkadaşlar şurada üç kişiyiz. Biriniz bir cevap verin lütfen. Hadi ya. Olmuyor.
Ya şu kapıyı açmak için biriniz bir cevap verin diyorum. Ne yapabiliriz? Hadi yayın uzuyor. Yarım saat mi yapalım şu bölüm, şu oyunu? Ne yapabiliriz bunu? Şunu ittirebiliyor muyuz? Yok. Elmayı alamıyoruz işte. Böyle çoğalıyorlar. Gitmeyin. Hayır. Niye hareket etmiyorsunuz? Hareket et. Hareket. Hayır. Ya bu nasıl bir bulmacadır ya? Ya küçüldükçe küçüldü bunlar da. Şöyle arkasından mı dolandıralım? Altından. Gel kanka. Amanın. Küçücük oldu. Tohum olacak bu yakında. Dokunamıyorum. Ha, buraya gel. Ya gitme bir kere de. Hadi çık. Çık yukarı. Hayır. Hayır. Ya nasıl uçtu? Gitme. Gitme. Arkadaşlar bir internetten falan mı baksanız şu bölümün geçimine lütfen. Ah, ah, ah dur. Gitme. Gitme lan. Hayır. Ya şunu geçme. Allah delireceğim. Ama bu nasıl bir e, bulmacadır? Yetmiyor beynimiz.